Bugün sizlerle birlikte Justin'in okulunda bir günüm çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu Justin abinin aldığı okul ve ben de buna gelmek istedim. Evet arkadaşlar. Yani ilk önce Nur bize haber verdi. Öyle biz öğrendik okulu. Evet arkadaşlar. Şimdi biz size okulu tanıtacağız. Ama Justin abi, biz misafirlikte oldum. Yani ben misafirlikte olduğum için çok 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 sorry. Yani bu videonun çeken kişiyim yani. Çok çok sorry abi. Çünkü ben misafirlikteyim. Çok uzun bir şey yapamayacağım ama elimden geleni kadar yapacağım. Bir dakikalık falan yapacağım arkadaşlar işte. Şimdi okulu falan göstereceğiz. Yani dolaplarımızı göstereceğiz o kadar. Benimki böyle. Benimki de böyle. Benimki de böyle bekleyin. Evet, benim de böyle. Şu kıyafet kimin acaba ya? Benim dolabıma koymuş. Aa. Neyse, kıyafetler kısmına koydum. İşte benim de dolabım böyle. Benim çantam bu arkadaşlar. Bu kol çantası ama daha yani şey var. Bunun arkası falan var. Geniş, siz böyle küçük görüyorsunuz ama evet arkadaşlar, bizim çantalarımız burada. Şimdi biz böyle bir günümüzü falan göstereceğiz. Evet. Yani böyle bizim okulun hal. Biz de bu arada sınıf yetmez diye koyduk bunları. Öf, Zeynep arıyor, Zeynep arıyor, Zeynep. Selamünaleyküm kardeş. Aleykümselam kardeş ya. Ne habersiniz? İyi, sen ne haber? İyiyiz ben de. İşte böyle yani. Ya anlamıyorum ben şunu ya. Ben anlamıyorum ya ben. Tat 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 gire tat tat. Justin abi görecek oraları ya abi. <gasps> Yanlışlıkla sildim, Şahin sildim. Sildim yanlışlıkla. Bak Zeynep, bay bay. Siz niye Zeynep'le konuşurken beni rahatsız ediyorsunuz? Oo. Bant kopartacağım. Koparttım. Senin suratına ben malım diye yazacağım. Heh. Şimdi bunu tükenmez kalemle yazdım da çıkmasın gör. Benim tükenmez kalem sileceğim var. Oğlum. Sildim. Nasıl siliyorum oğlum?
Neyse. Ben bir eşyalarımı toplayacağım çünkü çıkış saatine yaklaştı. Hocalar da artık gelmediğine göre, yani gruba da mesaj atmadıklarına göre grup. Ben toparlanabilirim. Bir böyle telefon falan koyayım şuraya. Defterlerimizi biz zaten okulda bırakıyoruz. Tek kitap falan alıyorsak alıyorduk değil mi kankalar? Evet, sözlüğü al, sözlüğü al. Evet, sözlüğü al. Türkçe öğretmeni de verdi. Türkçe öğretmeninin kanalını da şuraya bıraktım arkadaşlar. Sınavdan aldım. Çok mutluyum. Bugün en büyük sınavımızdan biri oldu. Evet. Şunları falan bırakacağım da kalem kutuma koyacağım şunları. Ah. Benim dolabım böyle arkadaşlar. Hadi gel kız. Anneme göstereceğim anneme. Ya bence çantanın içinde kaldıracağım. Hocalar dosya istemiyor. Biraz sen de kitaplarını koysana. Ödev olan kitaplarını al sadece. Tamam. Sözlüğümü alıyorum. Mor sözlüğümü alıyorum. O İngilizce. Öf, tamam. Ben kitaplarımı hiç koymuyorum. Yani öyle mallık yapıyorum arkadaşlar ben. Allah belanı vermesin. Benim mallık yapıyorum çünkü. Ben İngilizce sözlüğümü de aldım. Ne olur ne olmaz ya. İngilizce de olur. Ya aldın mı? Gerçekten cidden. Aa. Ben de alacağım ya. Gel. İngilizce sözlüğüm yok mu benim? Aa, İngilizce sözlüğüm yok. Zaten olsun, İngilizce öğretmen çok ödev vermiyor. Aynen ya. Bence de bırakalım İngilizce şeylerini. Defterimi falan alayım. Çünkü bu benim tekrar defterim arkadaşlar. Tekrar yapıyorum ben. Bizim şimdi okulun abur cubur dolabı var. Şaka şaka. Yok ki tabii ki de. İşte biz çıkıyoruz. Kanka sen elinde niye taşıyorsun oğlum? Mallık mı yapacağım? Evet, ben mallık yapıyorum. Aa, ne var? Neyse. Justin lütfen üzülüyorum ama umarım gelecek misafirlikte olduğum için. Bay bay.